Biz okulumuzun hali bir bakın, çocuklara cam kırıklarından kafalarını sokmuşlar. Yani bu rezillik, bu ne yani? Başbakanımıza kime lazımsa gitsin bu. Milli Eğitim Bakanımıza gitsin. Nasıl olacak yani çocuklarımızın üzerine düşse yani o zaman kimden sonra kimi sorumlu tutacağız?
Bizim bizim evet.
Bizim kapı yok. Hayır. Biz cuma günü okula geldik toplantıya. Bizden ücret istiyorlar. Ücret veririz ama temizlik var mı yok mu, burası devletin okulu. Buraya devlet bakması lazım. Yani bizim vereceğimiz ücretle burası temizlenmez. Tuvaletlerimiz leş gibi. Bizim çocuklarımız küçük. Ellerine de ise cam kırıkları. Camlarımız hepsi kırık. Tuvaletlerimiz leş gibi. Çöp yığınları içeride. Tem hizmetli odası bile kirden gözükmüyor. Yani burada nasıl bir temizlik olabilir? Buranın müdür ya, müdürü yoktur. Öğretmen eksikliği çok. Biz yani eğitim diyorlar. Nasıl eğitelim çocuklarımızı? Nasıl okula gönderelim? Yani derdimize derman olsunlar. Milli Eğitim Bakanı mı olur, Başbakanımız mı olur, belediye başkanımız mı olur, kim olursa olsun bu okula bir çare bulsunlar, bir el atsınlar. Bizim çocuklarımızın mağduriyeti yeter artık. İki çocuğum okuyor, üçüncü, bir çocuğum üçüncü sınıfa gidiyor. Başarıları gitgide düşüyor. Pislikten, mikroptan çocuklar çevreden nasıl te- çalışkan olsunlar yani.
Benim bu Güzelvadi İlköğretim Okulu'nda dört tane çocuğum okuyor. Tuvaletleri pislik götürüyor. Okulda müdür yok. Camlar kırık. Ondan sonra güvenliği yok. Ee, ilgi yok. Senede üç tane dört tane okuldan müdür geliyor. Üçü dördü de bırakıyor zor kaçıyor. Milli Eğitimden ne kadar kediysek bu okuldan ilgilenen yok. Yani okulun her tarafı problem. Gerekirse yani herkes bu okuldan çocuğunu velisine ali başka okullara gönderiyor. Ben de göndereceğim ama benim durumum yok. Öğrenci tarafı tutacak durumum yok.
Artık kırsal kesimde oturduğum için en yakın okul bura. Burada mecbur kalayım göndereyim. Gerekirse çocuklarımla ama alacağım. Okutmayacağım.
Ben bu Güzelvadi'de oturuyorum. Üç tane çocuğum bu Güzelvadi okuluna geliyor. Perişan halde biz giydiriyoruz, temizliyoruz, perişan halde geliyor buraya. Her yer pislik. Çöpler olmadığından, yani müdürlerin ilgilenmediğinden. Ya benim çocuğum kışın günü soğuk yerde okuyor. Çünkü camların hepsi kırık. Önüne gelen camı kırdığı için ilgilenen yok, bir görevlisi de yok. Zaten de tuvaletler berbat, girileceği hiç yok yani. Bilmiyorum yani. Uzak bir yer olsa çocuğumuzu servise gönderecek yerimiz de yok yani. Servis parası verecek durumumuz da yok. Mecbur yani kendi, kendi semtimizin okuluna gönderiyor ama okullar berbat.
Bu okul en kötü bir okul oldu şu anda Gaziantep'in en kötü okullarından bir tanesi. Ne müdürü var, ne belli başlı öğretmeni var, ne ilgilenen var. Her taraf kırık, dökük, pislik içinde. Milli Eğitim'den gelip bu sınıflarda acaba öğrenci var mı yok mu diye daha bunca güne kadar gelmemişler. Gelip gidiyorlar, gelip gidiyorlar. Başıboş bir okul. Öğrencinin her biri bir yerde. Çocuklarını geliyorlar her bir yer bir yerde. Üzeri başları kirlenmiş, tuvaletler berbat. Ailelerle gelip tartışıp gidiyorlar. Birçok kişi öğrencisi olan öğre- öğrencilerini göndermemeye çalışıyor. İmkanları olsa hiç buraya bir öğrenci göndermezler. Herkes başka yerlere göndermeye çalışır. Mümkün olduğu kadar.
Tuvaletiniz ne zamandan beri böyle?
Her zaman böyle. Her zaman böyle tuvaletimiz. Evet. Her zaman geliyoruz böyle pis pis kokuyor yani hiç sevmiyoruz. Sınıflarımızı etkiliyor, ders işleyemiyoruz.